Miraç, Ebu Talib'in ardından. Miraç, Taif'te atılan taşların ardından gelen Hazreti Muhammed'e verilmiş bir ödüldür. Allah'ın bir mükafatıdır. Yani yüreği yanmış, Taif'te taşlanıp dövülmüş, yüzü gözü kan içinde bırakılmış, ayakta duramamış, koluna girmiş Zeyd bin Harise'nin. Zeyd bin Harise de öyle taşlar yemiş ki o da ayakta duramıyor. O da Hazreti Muhammed'in koluna sımsıkı sarılmış. İki arkadaş Taif'in kan dolu yollarından kol kola girerek omuz omuza birbirine yaslanarak çıktılar. Senin de şimdi şu günahların, haramların ortasında, her günahı, her haramı, internetin her kirli sayfasını, televizyonun her haram dolu filmlerini, dizilerini, eğlencelerini, yarışma programlarını, içinde haram olan, içinde içki olan, içinde faiz banka reklamı olan, içinde kumar olan, içinde yalan, küfür olan, içinde birileriyle alay edip kibir olan neyi seyrediyorsak, Hazreti Muhammed'e atılan taştan ne farkı vardır? Can kardeşlerim, peygamberin koluna girip düşme ya Resulallah, sana omuz vermeye geldim diyerek yaşamak lazım şu fani dünyada. İşte Taif'in ardından Resulullah'ı bir gece Mekke'den Kudüs'e Ümmü Hani, Hazreti Ali'nin ablası, Ümmü Hani annemizin evindeydi. Ümmü Hani evliydi. Ümmü Hani'nin evi kardeşlerim Kabe'ye çok yakındı. Eskiden müezzinlik vardı Kabe'nin o revakları, Osmanlı revaklarının altında. O revakların olduğu yerde o müezzinliğin oraya yakın, Miraç'a Kudüs'e gittiği yer. Kudüs, peygamberlerin cümlesinin ruhlarının Allah'ın bu Miraç ödülüne karşılık Peygamber Efendimizin onlara döndüğünde imam olacak, iki rekat namaz kılacak Hazreti Muhammed. O namazın arkasında rivayet edilen 124 bin peygamber Hazreti Muhammed'le namaz kılacak. Kudüs'te. Kudüs'te. Kudüs, İsrail'in başkenti buradan. Hadi oradan bir alçaklar. Allah size orayı nasip etmeyecek inşallah. Bir Selahaddin daha gönderecek Allah. Rabbim merhamet sahibidir. İmtihanını veremeyen bizleriz.
Allah'ın huzurunda hesabını veremeyecek olanlar bizleriz. Hala biz midemizin peşindeyiz. Hala şu renk bu renge uydu mu? Bu renk bunu tuttu mu? Aa ne güzel oldu bu, seni 10 yaş küçük gösterdi <laughs> diyor. Sen onu benim külahıma anlat. 70 yaşına gelmişsin, 10 yaş küçülsen ne olacak? Her yer buruşmuş, macun sürsen ne olacak? Mezar bekliyor seni, bekliyor. Böcekler burnumuzdan girecek, kulağımızdan çıkacak. Biliyor musunuz? Kabirde arkadaşlıklar olacak. Öyle nargile fokurtusunun dibinde değil, kirpiklerinin üstünde yürürken karıncanın ayak seslerini duyacaksın. Canın yanacak, in aşağı diyemeyeceksin. Yılanların, çıyanların gelmeyeceğini zannediyorlar. Allah yalan söyler mi hiç? Allah yalan söyler mi hiç? Can kardeşlerim, haşa thümme kella. Rabbim hep doğru söyledi. Kabrin azabı da haktır, cehennemin azabı da haktır. Şu fani dünyayı çok şımarttık. Dünya öyle kibirlendi, öyle kibirlendi ki ahiretin karşısında dünya hava atacak duruma geldi. Nedir ki bu dünya? Neydi ki bu? Çok iyi bir şey olsaydı Hazreti Allah bu dünyadan Hazreti Muhammed'i miraca yükseltmezdi. Dünya çok iyi bir yer olaydı, Miraç tersine olması lazımdı. Biz cennette yaşamalıydık. Arada bir dünyayı görmek için gelmeliydik. Kış burada, yazın sıcağı burada, çamur burada, sıkıntı burada, hastane kuyruğu burada, adaletsizlik burada, güçlünün güçsüzü ezmesi burada. Yeni Zelanda'da 3 yaşında çocuğu delik deşik vücudunda 10 tane kurşun çıkıyor çocuğun. O çocuğu niye öldürdün dediklerinde o da büyüyünce Müslüman olacaktı, pişman değilim diyor. Dünya, bunları sırtında taşıyan dünya, çok mu övünülecek bir yer zannediyorsunuz? Utanarak gezeceğimiz şu dünyada hava atarak dolaşır olmuşuz. İyi ki ahiret var diyorum. İyi ki ahiret var. İyiyi kötüden ayıran ahiret var. Zalimi cayır cayır yakacak ahiret var. İyilerin en ufak bir toz zerresi kadar. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ.
Toz zerresi kadar bir iyilik yapanın iyiliğini Allah ortaya çıkaracak, gösterecek diyor. Böyle bir ahiret var iyi ki. Öyleyse bana sevilmesi gereken vatan, dünya vatanı değildir, ahiret yurdudur. Senin asıl vatanın, peygamberini miraca yükseltiyor Allah. Birinci kat semada Adem babamız. Adem aleyhisselam. Cebrail, Adem aleyhisselamın semadaki kapısını çalıyor. Birinci kat sema. 7 kat semanın birincisi. Hadis Buhari ve Müslim hadisi. Sahih bir hadis. Hazreti Adem kimdir o diyor. Cebrail ve yanımda bir misafir. Ey Cebrail, yanındaki misafir kim? Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa. Ona peygamberlik verildi mi? Anlıyoruz ki takvim yaprakları yok Adem'in evinde. Saat 3'ü çeyrek geçiyor, göremiyor Adem Aleyhisselam. Bir nezarethane bekliyor orada. İyilerin iyilikle ağırlandığı nezarethane, kötülerin sille tokat dövüldüğü nezarethane. Yani kabir hayatı, ruhlar alemi. Adem babamız Muhammed gönderildi mi? Son peygambere mi sıra geldi? Öyleyse kıyamet yakındır diyor. Can kardeşlerim, kapıyı açıyor. Hoş geldin ey hayırlı evlat. Ey hayırlı oğul, hoş geldin. Birbirlerini tanıyorlar, tebrikleşiyorlar. Nereye gidiyorsun? Yolculuk neresi? Rabbim huzuruna çağırdı. Sidre-i Münteha'ya. Adem babamız tebrik ediyor. Bana böyle bir makam verilmedi evladım Muhammed. Bana böyle bir ibadet, böyle bir şeref verilmedi. Ne mutlu sana. Allah seni huzuruna çağırıyor. İsa ve Yahya, ikinci kat sema. Sübhanallah. Hazreti İsa ve Yahya aleyhisselam. Onlarla tanışıyor. İkisi de garip hayatı olmuş. İsrailoğullarının peygamberi İsa aleyhisselam ve Yahya teyzesinin oğlu. Teyzesinin oğlu 20 yaşında asılarak öldürülmüş bir peygamber.
Hazreti İsa ve Hazreti Yahya ile tanışıyor, konuşuyor. Sonra Yusuf peygamber 3. kat sema. Sonra 4. kat semada Hazreti İdris aleyhisselamla tanışıyor. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam 5. kat semada Harun peygamber, 6. kat semada Musa, 7. kat sema. Oradan sonra Sidre-i Münteha, 7. kat semada peygamberlerin babası İbrahim Halilurrahman'la karşılaşıyor. Onunla tanışıyor. O da tebrik ediyor. O da tebşir ediyor. Ey Muhammed diyor. Rabbinin huzurundan geri ümmetinin arasına gidersen, de ki onlara, cennette ağaç dikmek istiyorsanız, cennette ağaç, senin için daha çok ağaç dikilsin istiyorsanız, dünyada Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim, bunu çokça tesbih çekin. Bunun her biri ağzınızdan çıktıkça bir ağaç dikilir sizin için. Her birinde bir ağaç dikilir. Cennetini ormana çevirirsin. Can kardeşlerim, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim, Estağfirullah. Mübarek cuma akşamıdır. Miraç'tır. Bakalım Miraç'tan bize ne verilecek? Miracın müjdeleri, Miracın sadakati, Miraç gecesini konuşacağız. Sizler ekranlarınızın başında. Buradaki kardeşlerimi ben bırakmam zaten. Bunlar da Kanal 7 ekranlarında, stüdyomuzda Eyüp Sultan'da, yine İstanbul'umuzun her yerinden değerli misafirlerimiz ve benim Ömer kardeşim gelmiş. Medineli Muhsin Alemdaroğlu hocamın evladıdır Ömer. Ben onu bugün misafirim olarak çağırdım. Bir Medine kokusu. Annesi rahmetli hanım teyzemiz, yengemiz Suriyeliydi, vefat etti. Ömer'imiz de Muhsin hocamın Medine'de Uhud'u Muhsin Alemdaroğlu hocadan dinleyeceksiniz. Bakmayın bizim adımız çıkmış. Dolayısıyla hepinize hoş geldin diyorum. Bir yere gitmeyin, siz bir çay için. Bundan sonra biz önden gidenlerde Peygamber Efendimizin Cebrail'in bile gidemediği yere nasıl gittiğini konuşmaya devam edeceğiz.
Sevgili seyirciler, kıymetli kardeşlerim, Kanal 7 ekranlarında Önden Gidenler devam ediyor. İsra, Miracı konuşuyoruz ama gelin bu bölümün başında da çok değerli sanatçı dostum, kardeşim Emrah Güneş ta Elazığlardan geldi misafirimiz bu gece. Bir güzel eser daha dinleyelim. Sevgili seyirciler, Salı günü akşam 21.40'da Kanal 7 ekranlarında Fatih Camii'nde Necmettin Nursaçan hocamın o güzel Miraç duasıyla ülkemizin en kıymetli hafızları, mevlidhanları muhteşem güzel bir gece hazırladılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.